Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Remzi Kamalak. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün muhteşem bir rakip var karşımda. Muhteşem bir maç olacak. Rakibim Türkiye'de bölgesel sıralamada onuncu sırada Emir Başpınarlı. Adam tam bin beş yüz derece. Küsuratı da var. Boş ver. Adam bin beş yüz derece. Muhteşem bir oyuncu. Ekibimin değil, Türkiye'nin en büyük oyuncularından biri. Bileğine çok güveniyorum, çok inanıyorum. Herkesin korkulu rüyası Emir. Emir'cim hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Emir nasılsın?
İyiyim abi, çok şükür, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Emir'cim maç iste yat, sohbet etmeye başlayalım.
Tamamdır abi.
Emir nasılsın?
İyiyim abi, çok şükür.
Emir, bu başarının sırrı patlıcan kebabı mı? Sayın Antepli Emir.
Evet abi.
<laughs> Millet senin gibi oyuncu olmak için, iyi oyuncu olmak için tüyoların var mı insanlara?
Abi sesim geliyor mu?
Geliyor. Maç iste yat.
Tamamdır abi.
İnsanlara tüyoların var mı Emir? Nasıl iyi oyuncu olur?
Abi e, abi çift forvet ya.
Öyle mi diyor?
Aynen abi.
Bakalım bizim derecemiz de kötü değil. bin iki yüz kırk dört de işte rakibimiz gelir. bin beş yüz on üç derece ne abi ya? Emir hiç mi yemedin içmedin abi? Hiç mi yenilmiyorsun abi?
Abi yenilince de fazla gidiyor ama.
Doğru diyor. Emir şey yap. Maç dakikasını ayarla. <laughs> Uzatma penaltı aç Emir. Yani yenmeye geliyorum. İçimizden geçecek herif. Emir'in kadrosuna bakalım arkadaşlar. Böyle harikulade bir kadrosu var. Beklere de stoper koymuş ki Emir canımızı yakmak için. Güzel. Ayrıyeten arkadaşlar Emir altı tane turnuva şampiyonluğu var. Hem de bu turnuvalar öyle böyle değil. iki yüz elli altı kişi katılıyor bu turnuvalara. Lig şampiyonlukları var. Hatta iki tane turnuvada finale kaldık. Emir'le ikisinde de Emir beni yendi. Emir,
Efendim abi.
senden nefret ediyorum Emir. <laughs> Bak beyler, hayatımda bireysel olarak iki üç turnuvaya katıldım.
Başarılar abi.
İki, birinde şampiyon oldum, ikisinde ikinci oldum. Bunun sebebi Emir. Bugün intikam günü Emir.
Evet abi.
Bugün bittin Emir. Hadi bak.
Emir, bir maçta en fazla kaç eksi alıyorsun?
Abi eksi yirmi yediden başlıyor.
Eksi. Oy. Ay, kalbim durdu.
Olmadı be.
Kalbim durdu. <laughs> Eksi yirmi yedi ne Emir, ben çıldırırım. Peki artıyı kaç alıyorsun?
Abi e, dereceye göre mesela dokuz yüz derece falan gelirse artı iki falan.
Hı.
E, bin iki yüz üstü gelirse de artı yedi falan.
Allah Allah. Oğlum çok lan, oha. Artı iki ne Emir? Hayır. Evet.
Abi çok bala bir gol oldu.
Çıkaramadım o topu Emir. Canım sağ olsun. Dönecek abi. Yani biz de boş adam değiliz Emir.
Güzel goldi abi.
Yani biz de boş adam değiliz, anladın mı?
Aynen abi. Estağfurullah abi.
<laughs> Emir'le çok fazla arkadaşlar milli turnuvalara, ekip turnuvalarına katıldık. Emir hiçbir zaman beni pişman etmedi. Hani Emir'i koyuyorum, tamam diyorum. Artı üç puan burada var. Emir buradan alır gider. Diğer oyunculara bakayım diyorum. Ekibimin medarı iftiharı, gururu gerçekten. Teşekkür et oğlum, övdüm lan seni.
<laughs> Abi teşekkür ederim.
<laughs> Emir kaç yaşındasın?
Abi on altı.
on altı, güzel. Çok güzel kaçırdık. Ama Koulibaly var. Bir Xabi Alonso bıraktı Torres'e.
Ah be çıkarım.
Torres çok güzel.
Oo.
<coughs> Ben de turnuva kadromla çıktım arkadaşlar. Emir'e karşı üç forvet çıkmak yani ölmek. İkimiz de az kadroyla çıktık. Busquets. Torres'e bıraktı. Owen. Ay çok kötü yaptık. Ay. Yok öyle bir şey, öyle bir şey yok hocam. Hocam öyle bir şey yok. <laughs>
Abi,
Çok gıcık bir çocuksun Emir ya. Abi ya sürekli pas yapar mı? Plase at, şut çek.
abi elim gitmiyor oralara ya.
Ay geri zekalı ben. Abi bir insan sürekli mi pas yapar ya? <laughs> Çıldırıyorum. Dayanamıyorum abi.
Bak ben çift pres de alıyorum bir de salak gibi. Torres. Ay attığın yere bak. Beckham. Ronaldo. Beckenbauer. Campbell. Vieira. Xabi Alonso. Baksana prese de girmiyor. Oh salak gibi önüne attık. Aferin. <laughs>
Abi geçmez dedim de.
Aa. Aldık. Güzel. Hadi abi. Başar abi adam nasıl önümden çok rahat alıyor ya. Gıcık ya. Çok çirkin ya. Bu hayatta maç yapmayı sevmediğim nadir insanlardansın Emir var ya. <laughs> Ya, ya çaresizsin abi. Adam paslarını izliyorsun ya. Ama Emir ben seni yeneceğim.
Abi canın sağ olsun.
Hadi be. Canı sağ olmasın Emir.
Abi.
<laughs> Aha.
Be hata yaptık.
Yap yani Emir, hata yap yani. Bir insan mükemmel oynayamaz abi.
Abi hatasız. Hatasız kul olmaz abi.
Hatası kul olmaz da yani hiç hata yapmaz mı bir insan ya? Hani rehavete kapılır insan, tamam mı? Çift pres oynar. Bir şey, uzaktan deneyimdir. Emir'de öyle bir şey yok. doksan dakika aynı futbol oynar mı ya bir insan? Busquets. Gördük. Torres'i çok güzel. Owen aşağı indi. Xabi Alonso'dan Torres'e doğru çok güzel pas. Fernando Torres geçti.
Abi geçer mi?
Vur lan lan vur vur. Ay. Maçın gerçekten dönüm noktası olabilir bu arkadaşlar. Bunu atamadığımıza çok, o kadar üzüleceğiz ki. Campbell, Ronaldinho, Owen, Torres, Owen, Messi, Ronaldo'ya bıraktı, ver kaçını yaptı Rume'yle. Vieira'yı geri kaçırıyoruz. <laughs> Eline sağlık Emir.
Abi de, çift pres yaptın herhalde.
<laughs> Gerek yok biraz yaptı. Emir ben senin gibi soğukkanlı oynayamıyorum. Ben duygularımla oynayan bir adamım abi. Hareket yapma lan.
Ah be abi biraz sana özendik de abi.
<laughs>
Yok abi çalım yapınca olmuyor ya. Ben yapamıyorum.
Abi bir de, bir de yapsan ne bok yeriz.
Kaybediyorum hep.
Allah'tan yapamıyorsun. Hocam ver korneri.
Emir bırak estetiği de biz yapalım Allah aşkına.
Aynen abi, sana özgü. Hayır hayır hayır.
Yapma be. Hadi oğlum ilk yer beraberliği yakalarsak.
Abi şimdi Remzi Kamalak taktiğini bildiğimiz için.
Hadi bak. Ay. İlk defa geride kaldı. Emir nasıl önüme? Ay. Hocam teşekkür ederim. Hocam. <laughs>
Abi gidiyordum karşı karşıya ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. <laughs> Oğlum. <laughs> Hocayı satın aldık. Geliyorum Emir yargı dağıtmaya. İzle. Bak. Pu.
Oh.
Güzel dur. Ay çok güzel.
Ah.
Çok güzel abi, çok güzel. Çok güzel. Aldı. Sergio Busquets. Bıraktı bir yere ya. Bir şekilde o topu alabilir miyiz? Yılın defansı yemin ediyorum.
Ah be, açamadım.
Açamadım mı? Gol yiyorduk Emir. Niye açamadım? Owen koş oğlum.
Hayır.
Beckenbauer kim? Owen.
Hayır.
Ya. Gene çift pres yapıyorum. Allah beni elime ayağıma tükürüm. Ay. Allah Allah. <laughs>
<laughs>
Çok güzelsin abi. Ay o nasıl geçmedi? Gene çift pres yaptık. Xabi Alonso. Xabi Alonso. Bıraktı Ronaldinho. Ronaldinho. Aa niye kastı?
Düzeldim abi.
Şu an düzeldi. Vieira, Xabi Alonso, Ronaldinho, Vieira bıraktı Owen'a.
Hayır.
Torres! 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 Remzi
Ya abi geri çekildi ya.
Oğlum ben oyuncuların hepsi geri çekiliyor. Hiç ki önüme gelmiyor ki kimse. Bir pres yapın Allahsızlar. Ben ar- aralık kovalayan biriyim. Hani re- rehaveti severim. Eğer rakip rehavet yapıyorsa güzel gol atarım. Bu adam yok. Taş gibi oynar mı ya bir insan? Alacağım Emir. Alacağım. <laughs> Bak havalan havalandık şu an.
Abi şu an hatalı oynadı ya.
Sıçtık. Adam geliyor abi. Ay yatma nereye geri izleyin. Güzel.
Aa, ya yatarak vuruyor ya.
Güzel oğlum. Bak abuyu izle.
Abi yok, Maldini var.
Oğlum Maldini gerçekten üzdün beni şu an. Babacım.
Rummenigge tek başına bir şeyler yapamaz ya. Orada biz o, o kadar adamım var ya. Aynen öyle. Oyna. Hayır be Carlos. Carlos'cum. Rosiçki. Bıraktı Mbappe. Mbappe'den Vieira. Vieira Mbappe'yi gördü.
Abi yine kaçırıyorlar ya.
Çok güzel, çok güzel. Mbappe, Mbappe, Mbappe. Ananı avradını. Ben, ben bunu niye atamadım?
Ah.
<laughs> Çok güzelsin Abu. Abu Mbappe'yi gördü. Mbappe. <laughs> Ya abi.
Oy.
Lan bu da kaçar mı? Geliyorum Emir ulan. Ulan Emir çok hırslandım lan. Geleceğim Emir seni.
Açıldı abi oyun şu an.
Ya sen sen biliyordun benim taktiği değil mi?
Hadi.
Ben unuttum onu.
Aynen abi.
<laughs>
Ver hadi.
Hayır, öyle bir şey yok.
Hadi.
Campbell, hadi abi. Allah'ım pasta biz de yaparız.
Hayır.
Mbappe lan.
Oh. <laughs>
Abi.
Abi büyük şanssızlık.
Çıldıracağım Emir. Oyna. Çok hızımı aldım şu an Emir. Çok güzelsin Vieira.
Abi ikinci yarı yaptığım değişiklik değişiklikler işi yani.
Ya Emir nazar değdin ama niye konuşuyorsun ki oyuncularıma? Campbell koş. Oğlum ikiye birsin Campbell. Ay yapma Campbell.
Abi
Offside olur.
lan.
Hocam yukarı. Yok öyle bir şey. İkinci yarı bambaşka geldim oğlum. Mbappe hadi oğlum. Mbappe. Mbappe. Mbappe'den Abu'ya.
Hayır.
Aubameyang.
Hayır ya.
Oha. <laughs> Emir nasıl?
Abi
Emir ikinci yarı.
abi bizde de Aubameyang var, bir deneyeceğim.
<laughs> bin beş yüz derece adama oyuncu denettirir oğlum Remzi Kamalak. <laughs> İkinci yarı. Normalde bende İkon Ronaldo, Batistuta var, şey var, Kluivert var. Bilerek bunları oynatıyorum. Nasıl?
Aynen abi, hızlı adamlar.
Abi mecbur hız lazım. Yeme yeme.
Abi ölmüş, kaçmıyor adamlar. Uy.
Allah'ım. Dakika kaç? Sabah oynama şansım var mı? seksen bir. Hadi abi. Yeneriz ya. Ya. Güzel. Dakika seksen iki oldu.
Yok abi yok. Yok. Kaçar.
Temiz. <laughs>
Lan vurun.
Bıraktı. Xabi Alonso'dan Rosicki'ye. Rosicky bıraktı Xabi Alonso'ya. O da bıraktı Mbappe'ye. Mbappe Rosicki'ye.
Abi ne? Aha.
Ay. Aha Campbell.
Hayır.
Bıraktı Busquets'e. Abu kaçtı. Gördü Abu'yu, çok güzel.
Lan Campbell.
Güzelsiniz abi. Oyna.
Hadi lan.
Emir ayıp be. Benim oyuncumdan beni yıkamazsın ya.
Çalışıyormuş abi babam ya. Hayır.
Ya.
Oo.
Emir.
Abi ömrümden on beş yıl gitti.
<laughs> Ya Emir, Emir ya. Efsane oynadım aga.
Ya babam ya nereye attın ya?
Son saniyeler. Bir abumuz yok mu tekrar? Abi ne yapıyorsun Campbell Allah aşkına, ayıp be.
Oy.
Yapma, son saniyede yeme.
Hayır ya niye oraya attın? Uy. Lan.
Ya!
Oy nasıl attın onu?
Abi çok ballı ya.
Uy.
Ya ben neler kaçırdım Emir ya.
Aynen abi direkt direğin de vardı.
Arkadaşlar bu maç benim hakkımda ya. Şu nasıl bir gol ya? Vallahi benim hakkımda ya.
Abi Vieira iki yüz dokuz yaptı.
Son saniye, bu son saniye diyorum ya, sürekli gol yiyeceğim ne olursa olsun. Al son saniye momentumunu. Ah bitti.
Abi eline sağlık.
Ya Emir olmaz böyle maç ya. <laughs>
<laughs> Abi senin için şanssız bir maçtı ya.
Abi çok kaçırdım ya Emir. Güzeldi güzel. Güzel maçtı arkadaşlar.
Aynen abi.
Yani siz de farkındasınız benim hakkım olduğunun. İşte Emir üzülmesin diye verdik yani. <laughs> Emir son saniyelerde eyvallah.
Tekrardan eline sağlık abi.
Son saniyelerde çok güzel bir şey yaptın kardeşim. Comeback yaptın kardeşim. Eline koluna sağlık. Vid- Videoma geldiği için teşekkür ederim Emir.
Sağ ol abi senin de. Rica ederim abi.
Kendine dikkat et kardeşim, seni seviyorum. Nice seninle daha beraber başarılara Emir'i göreceksiniz arkadaşlar.
Ben de seni abi.
Daha milli turnuvalarda olsun, beraber attığımız maçlarda olsun. Emir'le çok işimiz var daha.
Aynen arkadaşlar beklemede kalın.
Aynen öyle. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.